Bak Tevrat'ta Cenab-ı Allah ne diyor Musevilere, Musevi milletine? Allah'ın hükmünü dinleyecekler. Bugün size ilettiğim buyruklar uyarınca siz ve çocuklarınız Tanrınız Rab'be döner ve bütün yüreğinize, bütün canınıza ona, Allah'a uyarsanız, Tanrınız Rab size acıyacak, sizi sürgünden geri getirecek. Sizi dağıttığı ulusların arasından yeniden toplayacak, dünyanın öbür ucuna sürülmüş olsanız bile, Tanrınız Rab sizleri toplayıp geri getirecek, sizi atalarınızın mülk edindiği ülkeye ulaştıracak. Yani İsrail ve çevresine, her yere. Tanrınız Rab üzerinize iyilik getirecek ve sizi atalarınızdan daha çok çoğaltacak. Tanrınız Rab el attığınız her işte sizi başarılı kılacak. Çok sayıda çocuğunuz olacak, hayvanlarınızın yavruları, toprağınızın ürünü bol olacak. Rab atalarınızdan nasıl hoşnut kaldıysa sizden de öyle hoşnut kalacak Hazreti İbrahim'den. Ve sizi başarılı kılacak. Yeter ki Tanrınız Rabbin sözünü dinleyin. Moşiyah'a uyacaklar. Moşiyah'ı bekleyecekler. Tevrat'ta Allah açık açık söylüyor. Moşiyah Allah'ın gücüyle hakim olacak diyor. Davutoğlu'na uyacaksınız diyor. Ha anlamazdan gelirsen onu da açıklıyor Cenab-ı Allah. Ama Tanrınız Rabbin sözünü dinlemez. Bugün size ilettiğim buyrukları, kuralların hepsine uymazsanız, kurallara uymazsanız, şu lanetler üzerine gelecek ve size ulaşacak. Kentte de tarlada lanetli olacaksınız. Rabbe sırt çevirmekle yaptığınız kötülükler yüzünden el attığınız her işte o sizi lanete uğratacak, şaşkına çevirecek. Sonunda üzerinize yıkım gelecek. Yeryüzündeki bütün uluslar için dehşet verici bir örnek olacaksınız. Yaptığınız her şeyde başarısız olacak, sürekli sıkıştırılacak, bak sürekli sıkıştırılacak, yağmalanacaksınız. Sizi kurtaran olmayacak. Ev yapacak ama içinde oturamayacaksınız. Bağ dikecek ama üzümünü toplayamayacaksınız. Sürekli sıkıştırılacak, ezileceksiniz. Çok tohum ekecek ama az toplayacaksınız. Bütün bir lanetler başınıza yağacak. Çünkü Tanrınız Rabbin sözünü dinlemediniz. Size verdiği buyrukları, kuralları yerine getirmediniz. Aç, susuz, çıplak kalacaksınız. Yani fakir kalacaksınız diyor. Her şeye gereksinim duyacaksınız. Tanrınızın Rabbin yüce ve heybetli adından korkmazsanız, Rab sizi ve soyunuzu korkunç belalarla, büyük ve sürekli belalarla, ağır, iyileşmez hastalıklarla vuracak diyor. Gökteki yıldızlar kadar çok olan sizler sayıca az bırakılacaksınız. Çünkü Tanrınız Rabbin sözüne kulak vermediniz. Moşiyah'a uymazsa böyle olur diyor Allah.
Tevrat'ın hükmüne uyacaklar. Öbür türlü bereket vereceğim size diyor. Netanyahu'ya bir mektup yazalım. Dua örtüsüyle resmini göreceğim. Gürül gürül Ya Rabbi bize Moşi'ye gönderecek. İbranice. İbranice diyecek, ben duyacağım. Ondan sonra korkmasın. Ondan sonra rahat olsun. Ne İran onlara dokunabilir ne başkası.